Çok sevgili seyircilerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Uzun yıllar öncesine döndürmek isteriz sizleri. Şimdi o çok bilindik masalı, çocukluğumuzun en büyük hatıralarından biri olan Kül Kedisi'ni hep birlikte izleyeceğiz. O zavallı, iyi kalpli kızın bir peri masalına dönüşen hikayesini. Efendim, bir zamanlar ülkenin birinde güzeller güzeli bir kız yaşarmış. Annesi ve babası ile çok mutlu yaşarlarmış.
Anne, baba, sizinle yaşamaktan dolayı çok mutluyum.
Biz de güzel kızım. Ayrıca seni çok seviyoruz, değil mi babası?
Tabii canım. Ben de seviyorum. Da bu kız kime benziyor ben hiç anlamadım.
Sarı sarı saçlarını ve kıyafetini <laughs> benden almış. Ama gerisi komple sana benziyor.
Anne, baba o kadar tatlısınız ki.
Günün birinde kızın annesi ölmüş.
Ah, çok enteresan Farukcuğum. Tam şuramda bir ağrı var. Ay!
Ayten?
Neyin var anne?
Üzgünüm kül kedisi. Annen maalesef öldü.
Ölmek ne demek baba?
Annen Tahtalıköy'e gitti yavrum.
Tahtalıköy uzak mı baba?
Tamam yavrum, boş ver ananı. Artık sadece ben varım. Anladın mı?
Annem ölmüş.
Bu kız kime çekmiş ben anlamıyorum ki.
Peki baba, bundan sonra ne yapacağız?
Bak kızım, bundan sonra sana hem annelik hem babalık yapacağım. Seni hiç yalnız bırakmayacağım. Kaç, kaç. Buyurun. Bir isteğiniz varsa yardımcı olayım.
Ben komşunuz Hülya. Başınız sağ olsun Faruk Bey.
Dostlar sağ olsun komşu hanım.
Olur mu? Gerçek dost bugün de belli olur. Eğer yapabileceğim bir şey varsa elimden ne gelirse yaparım.
Bize gidelim mi? Size pul koleksiyonumu göstermek isterim.
Ama baba, bu kadın şu an resmen aşüftelik yapıyor.
Yavrum, burada bir ölü var. Ölünün arkasından konuşulmaz. Ayıp. Sen eve git dinlen. Biz Hülya Hanım'la biraz alışveriş yapıp geliriz.
Kül kedisinin babası Faruk, annesi öldükten sonra hemen bu dost canlısı kadınla evlenmiş. Ama çok enteresandır ki aslında bu kadın çok kötü kalpliymiş. Üstelik bu kötü kalpli üvey annenin kendinden iyi olmasın çok kötü kalpli iki kızı varmış.
Sevgili kızlarım, sizleri o kadar çok seviyorum ki.
Anneciğim, bizi bu kadar sevmenizin sebebi nedir?
Çünkü siz de en az benim kadar kötüsünüz.
<laughs>
<laughs> Ya anne, alemsin. Your incredible event. Böyle bir şey yok yani.
Azıcık kötülüğün kimseye zararı olmaz.
Merhaba anne. Merhaba sevgili kardeşlerim. Nasılsınız?
Seni gördük daha kötü olduk.
Neden öyle söylüyorsun anneciğim? Ben sizleri çok seviyorum.
Masalın mizacı bu Allah'ın salağı. Bizim böyle kötü olmamız lazım. <laughs>
Peki anne. Çok sevdiğim kardeşlerim. Beraber ip atlamacı oynayalım mı?
<laughs> Seninle oynayacağıma Survivor'a katılırım daha iyi. Understand?
Sen git temizlik yap. Yerleri sil. Bulaşık yıka. <laughs> Sana eziyet edeceğiz. Çünkü masalın amacı bu.
<laughs>
<laughs>
Ah, hemen kapıya bak. Open the door. Şapşal.
Merhabalar. Size kralın yeni fermanını getirdim.
Haberci, oku bakalım da öğrenelim. Kraldan bize ne haberler getirdin?
3 vakte kadar Beylikdüzü'nde Seda Saymayan'ın konseri olacak. Ve bu özel geceye ülkedeki bütün genç kızlar davetlidir. Çünkü bu baloya kralın oğlu Prens Athena da katılacaktır.
Yakışıklı Prens Athena da orada olacak.
Oha! Ben o prensi gördüğüm yerde üzerine atlarım. Böyle bir şey yok yani. Oh my god.
Lütfen sözümü kesmeyin, shut up.
Tartışmayın boş yere. Yani asıl mesele nedir haberci?
Biraz daha İngilizce konuşursanız yemin ediyorum uluslararası bir masal olacağız.
Bırak şimdi polemiği haberci. Bu özel geceye neden sadece bütün genç kızlar davetli?
Çünkü Athena bu gecede aşık olacak kızla evlenme kararı aldı.
Oha! Athena resmen eş arıyor. Evlilik programı gibi. Oh yeah! <laughs> Jesus fucking Christ.
Demek ki Athena'yı etkileyen kadın artık bir prenses olacak.
Anneciğim, prenses derken neyi ima ettiniz?
Yani artık kralın gelini olacak. Mangır kızı mangır. Yani akçe, arpa, mani, kağıt, likit, papel, keş, Benjamin, sakal. <laughs>
Vallahi siz de az anasının gözü değilmişsiniz yani hanımefendi.
Estağfurullah. Peki bu konsere evli kadınlar da gelebiliyor mu?
Çüş.
Pardon, bir an dayanamadım.
Peki kızlarınız dışında evde başka güzel bir kız var mı?
Biri beni mi çağırdı?
Ben güzel bir kız var mı dedim ama.
Ya neden böyle söylüyorsun haberci teyze? Yoksa beni güzel bulmadınız mı?
Yok yavrum, tabii güzelsin. Sadece senin kemiklerin iri.
Sen çekil bakayım şöyle. Prens Athena benim kızlarıma özel davet göndermiş.
Hayır hanımefendi, yanlış anladınız. Bu özel baloya bütün genç kızlar davetlidir. Prens kime aşık olursa onunla evlenecek.
Aa ne güzel. O zaman ben de gelip şansımı deneyeyim.
<laughs> Oha! Düşünsene Athena kül kedisine aşık olurmuş. <laughs> Oh yeah.
Ona o gece prens karar verir. Elçiye zeval olmaz. Hadi Allah'a emanet olun.
O zaman kızlarım, şimdi hemen en güzel elbiselerinizi giyin. Süslenin ve püslenin.
Ay, Prens en çok beni beğenecek. I'm the best girl of the world.
Niyeymiş? Neden seni seçsin ki?
Çünkü ben bu akşam eyeliner süreceğim.
O zaman ben de ekstra egzotik parfüm sürerim.
Anne ben ne süreyim?
<laughs> Sen çamaşır suyu sür canım. Bu yerdeki lekeler anca öyle çıkar. <laughs>
Ne yani? Herkes baloya giderken ben temizlik mi yapacağım?
Tabii ki aptal şey. Çünkü sen kül kedisisin ve senin giyecek bir ayakkabın bile yok.
Ah ah, çok üzgünüm. Benim giyecek ayakkabım bile yok.
Neyin var kızım?
Canavar bir üvey annem, zalim üvey kardeşlerim ve hiçbir şey anlamayan bir babam var. Ama hamdolsun iyiyim babacığım. Siz nasılsınız?
Hamdolsun ben de iyiyim. Emeklilik için gün dolduruyoruz. Anangiller nerede?
Beylikdüzü'ndeki baloya gittiler.
Vallahi Beylikdüzü Belediyesi'ne de helal olsun yani ha. Her akşam bir etkinlik, her akşam bir etkinlik. Sen niye gitmedin peki?
Benim ayakkabım yok ki. Ama belki bir peri gelir, bana bir ayakkabı verir.
Ya kızım peri meri yok, yok, yok. Amma masal okuyorsun sen ya.
Ama baba, olur ya, peri gelir, bal kabağını at arabasına çevirir falan.
Yavrum bak periyi geçtim. Bak hadi ona geçtim. Ya atlara da mı acımıyorsun? Niye at arabasıyla gidiyorsun? Metrobüse bin. Buradan 4 durak. Trafik de yok. Rahat rahat gidersin.
Ay baba, konu zaten ulaşım değil. Benim ayakkabım yok.
Üzülme. Ben sana bulurum.
Nereden bulacaksın baba ayakkabıları?
Kendi ayakkabımı vereceğim. Kaç oldu bakayım senin ayağın?
47.
Ne? 47 mi? Ya sen hangi ara bu kadar büyüdün? Daha dün gibi hatırlıyorum ayağın 30,5 tarak idi.
Ama baba, ben zaten genç bir kızım. Senin ayakkabıların nasıl olsun bana?
Merak etme yavrum. Senin de kürek gibi ayak var. Direkt oturur. Bak yalnız bir şartım var. Gece 12'de bu ayakkabıları bana geri getireceksin.
Neden?
Atlardan özür dileyeceğim. <laughs> Şaka, şaka, şaka. Yapıyorum ya, sen yapıyorum, şerefsizim yapıyor ya. <laughs> Ne güzel espri yapıyor. <laughs> Neyse. <laughs> Arkadaşlarla halı saha maçım var. İddialı maç ha. Vefayla oynayacağız. Tam zamanında geri getir ayakkabıları.
Teşekkürler baba. Vallahi da çok yakıştı.
Yani sana iyi eğlenceler.
Teşekkürler. Baba, çok şey mi istiyorum senden ama akbilin var mı?
Al. Ama dönüşü bir şey sakın unutma.
Neyi babacığım?
Turnikeden sonra akbili mutlaka okut. İade parasını da geri al.
Tamam baba, görüşürüz. Ben çıkıyorum. Yolum uzun.
Aynı üvey annesine çekmiş. Aynı.
Külkedisi artık iyice güzelleştikten sonra balonun yolunu tutar. Bu arada ülkenin güzel ve çirkin tüm kızları çoktan Beylikdüzü meydanında toplanmışlardır.
Beylikdüzü Torum AVM sponsorluğunda gerçekleştirilen bu özel baloya hepiniz hoş geldiniz. Bütün genç kızları dans etmek için sahneye davet ediyorum. Oh ne güzel dans ediyorlar. Aa, inanmıyorum. Seda Saymayan.
Çok değerli sayın dinleyicilerimiz, hepiniz bu muhteşem baloya hoş geldiniz. Alkışlayın elleriniz dert görmesin anam. Şimdi sizler için bestesini Zekai Müftüoğlu'nun, güftesini İlber Ortaylı'nın yaptığı müthiş bir eser geliyor. E haydi şimdi kurtları dökme zamanı. Kız hadi oturmayın. Yandan yandan. Hadi yandan. Aman tanrım, işte bütün genç kızların rüyası. Prens Atina geldi. Hoş geldiniz efendimiz.
Estağfurullah, estağfurullah. Bakıyorum da etrafta güzel karılar var gibi. Güzel.
Efendimiz var mı bir isteğiniz?
Çok konuşma yeter. Ver müziği.
Ankara'nın bağları da büklüm büklüm yolları. Ne zaman sarhoş oldum da kaldıramıyorum kolları.
Yok yok, dur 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 dur. Böyle olmuyor ama. Hep birlikte oynayalım. Bir bakayım var. Kim var kim yok. Bütün kızlar dışarı çıksın. Hiçbirinizi beğenmedim. Canım sıkıldı.
Beyefendiciğim ben ne yapayım?
Prensim, göndereyim mi? Ayağına mı sıkayım?
Madem beni mutlu edemedi bu konser, ayağına sık o da acı çeksin.
Ne dedi ne dedi?
Abi, başka bir isteğin var mı?
Bir tekerleme söyleyip çıksın.
Topal çoban Çatalca'da çatal yapıp çatal satar.
Olmuyor, olmuyor. Hiçbir şekilde mutlu olamadım. Koskoca Beylikdüzü civarında güzel bir tane kız yok mu?
Pardon. Beylikdüzü balosu burası mı olacaktı?
Aman Allah.
Abi, ayağına sıkayım mı?
Sus şimdi, seni sıkacağım ha. Sen hiç hayatında böyle bir güzellik gördün mü?
Ay şımartıyorsunuz ama.
Hayatımda böyle bir endam, böyle bir poz, böyle bir ayak. Ayaklar estetik mi?
Hayır, orijinal kayık. Ne istiyorsan yap bana. Kusura bakmayın. Çamaşır suyunun etkisi kafamı bozdu.
Adeta hasta ettin beni. Ben hayatımda bu kadar çekici kadın görmedim. Benimle evlenir misin?
Gerçekten aşkın gözü körmüş.
Çok isterdim ama yapamam.
Neden?
Çünkü babamın halı saha maçı var.
Anlamadım.
Yani gitmem gerekiyor.
Ama daha iyi ismini bile bilmiyorum.
Kül kedisi.
O nasıl isim öyle ya? Masal kahramanı gibi bir şey misin sen?
Hayır, senin ismin ne?
Prens Athena.
Harbi mi? Oha falan oldum şu an.
Evimin kadını, çocuklarımın anası, sarayımın kraliçesi olmak ister misin?
Yemin et.
Allah çarpsın.
Ant verme, tamam. İnandım.
Peki cevabı nedir kül kedisi?
Saat 12 olmuş. Hadi kaçtım ben. Bye.
Ama daha telefon numaranı almadım.
Numaramı veremem.
Facebook, Instagram, Snapchat, Score falan.
Zamanım yok.
Of, eve gidince bari bir konum at. Bana hiçbir şey söylemedi. Nasıl bulacağım ben onu?
Hala görüyorum uzaktan. Ayağından vurup indireyim mi?
Saraya dönünce bir ara hatırlat da kelleni kopartayım senin.
Affedersin patron. Patron bu arada ayakkabının tekini düşürmüş.
İşte şimdi oldu. Bak işte şimdi oldu bak. Bu ayakkabı onun olamaz ya.
Sakalımız yok ki dinletemiyoruz.
Olsun, yere sağlam basan bir kadın belli ki. Bana bu kadını bulacaksın.
Nereye arayalım patron? Çoktan Şirin evler minibüsüyle uzamıştır.
Beylikdüzü'nden Haramidere'ye, Ortaköy'den Sarıyer'e kadar, hatta bak Kartal'a kadar bütün Marmara'yı arayın. Fazla uzağa gitmiş olamaz. Ayakkabı daha sıcak.
Prens Athena aradığı aşkı kül kedisinde bulmuştu. Ama kül kedisi hemen eve kaçtığı için Prens Athena'nın elinde onu bulmak için sadece bir kayık, pardon bir ayakkabı kalmıştır. Ve şimdi hep birlikte bakalım kahramanımız prensesi bulabilecek mi sahnesini izliyoruz.
Anne, bu ayakkabı bana olmuyor galiba. Shit. Resmen iki ayağım bir pabuca girdi. Bunlar biraz büyük. Big menü yani.
Olsun kızım. Sen yine de zorla, biraz daha zorla.
Anne, ben de deneyeyim mi? Benim ayaklarım taraklı. Belki olur.
Lütfen o da denesin. Kesin aradığınız kişi benim kızlarımdan biridir çünkü.
Vallahi prens duymasın ama bu ayakkabı kayıkçının küreği gibi. Yani biz resmen bir koca ayak arıyoruz.
Anne ya, bana da olmadı.
Ya ben de mi denesem acaba?
Dinozor demedim. Koca ayak dedim hanımefendi.
Terbiyesiz.
Peki bu evde başka bir kız yok mu?
Ay biri beni mi çağırdı?
Dene bakalım bu ayakkabıları.
Aa, 47 numara. Tam bana göre.
Aa, cuk oturdu vallahi.
İnanmıyorum. Prens Athena sana mı aşık oldu?
Evet, sonunda aşkımı buldum.
You motherfucker.
Ben böyle kısmetin gelmişini, geçmişini.
Fuck.
Prens, prens. <laughs> Beni düşünmez misiniz? Bence orta yaş üstü bir kadınla evlilik çok cazip. Yeni bir tecrübe olabilir.
Vurun ayağından. Aşkım, her yerde seni aradım. Neden kayboldun?
Mecburdum.
Nerede lan benim ayakkabılarım?
Sanırım bu babanın topu, bu da baban.
Ha çekil şuradan. Şimdi çakacağım ağzına. Şşş, versene lan topumu.
Prensim, vurayım mı?
Ne var lan? Benim evimde bana posta mı koyuyorsunuz? Siz prensessiniz, ben de şirin evleri çocuğuyum. Artistlik yapmayın, artistlik Allah'ını verirsiniz ha.
Baba yanlış anladın. O gerçekten Prens Athena.
Vallahi mı? Ya siz niye ayakta kaldınız? Otursanıza. Kızım sen de niye hala duruyorsun? Git bir çay getir.
Biz buna korku boku Selanik diyoruz.
Gerek yok. Biz kızınızla birbirimize aşık olduk. İzin verirseniz evlenmek istiyoruz.
Herkesin bir alıcısı var lafı doğruymuş.
Ya ne demek? Eti benim, <laughs> ayakları sizin.
Şimdi sen söyle kül kedisi. Benim prensesim olur musun?
Ay, üzerimi bir saray yaparsan olur.
Ne demek prensesim? Saray senin köpeğin olsun. Bütün Maslak Sarayı üzerine yapacağım.
Aşkımsın.
Bebeğim.
Biliyorsun değil mi? Nişanı ve düğünü prens tarafı yapar.
Sorun yok, hallederiz. Ama bu kuru kuruya kutlanmaz. Muhafız, Seda Saymayan'ı çağırın. Hemen gelsin. Eğlenelim.